Merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Bugün de bugün
Bugün ya, e, bugün arkadaşım anaokulundan Emir sizinle akinatör oynayacak.
arkadaşlar ne tutalım diyorsunuz?
Yalnız, yalnız canlı yayın değil. Bence Skibidi tuvaleti tut. Emir.
Arkadaşlar tuvaleti tutuyoruz. Tamam, şimdi karakterinin bacakları var mı?
Skibidi.
Yok. Ama bazı türlerinin var. Ondan her belde dedi her her turda değil, evet.
Ne diyelim?
Karakterinin iki ya, yanı üzerinde mi durmaktadır? İki yanı üzerinde mi durmaktadır derken anlamadım.
Neyi tutuyorsun sen?
Skibidi tuvalet.
He, Skibidi tuvalet. Ha, hayır, tu, hayır durmuyor.
Bilmiyorum, onu bilmiyorum. Ha.
İki ayak üzerinde, hadi hayırlı olsun.
A, doğru, altı ayak üzerinde duruyor.
Ne hata ya, ayak üzerinde durmuyor.
Yo, bazı türler örümcek türlerinin altı ayağı var ya.
Ya sen Skibidi tuvaleti tutuyorsun. Skibidi tuvalet örümcek, örümceği değil. Yanlış diyor.
Karakterin bacakları var mı?
Yok.
Yo, hayır.
Hayır.
İki bacaklı, iki ayaklı değil. Karakterin savaşır mı? Evet, kameramanlarla savaşıyor.
Kamera, kamera. Sen hangisini tutuyorsun Emir?
Skibi, normal skibidi tuvalet.
Hayır işte.
Klasik olan.
Hayır yani hangi takımı tutuyor?
Kameraman.
Ben de.
Karakterinin iki, iki gözü var mı? Var.
Var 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 var. Benim üstüm neden böyle? Ya video çekiyor. Video çekiyor.
Karakterinin karakterin kötü mü?
Ha, evet.
Evet. Karakterin gözlerinden ışın atabilir mi?
Evet.
E, ama biz no e, biz normali tutuyoruz.
Atabilir. Hayır, atabiliyorlar. Normallerde.
Atabiliyor.
Evet yani.
Karakter karakterinin boyu var mı? Boyu var mı derken?
Boy, boyu var mı? Evet. Yani boyu ne kadar diye sormaya çalış.
Karakterin hiç hastalık geçirdi mi?
Hayır.
Hayır.
Skibidi tuvaletler geçirmiş.
Tuvalet adı üstünde. Tıkan
Aynen, tuvalet hastalığı geçirdi.
<laughs> tıkanmadı.
Evet.
Karakterinin en hayvanlarla alakalı bir bir rumuzluğu var mı? Rumuzluk.
Yok yok.
Yok yok. Karakterinin kral kral mıydı? Ba ee, değil.
Hayır.
Hayır. Karakterin garip sesler çıkarabiliyor mu? Burst bir top top garip.
Evet.
Karakterinin bazen sen kırmızı kırmızı mı giy giyinir?
Arkadaşlar pardon, video çektiğimizi unuttuk bir an. Hayır.
Giyinemez.
Hayır.
E, giyinemiyor.
Hayır işte.
Karakterinin N B A'da de oynadı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterinin çok çok uyuyor mu?
Hayır.
Uyumuyor.
Hiç.
Hiç.
Onlara uyku yok.
Kimmiş kimmiş? Skibidi tuvalet bildi. <laughs>
Bir de ben de bir kere sormuştum, bildi.
Evet. Adam biliyor. Ya ben ya ok altına alamadım.
Ne?
Arkadaşlar reklam reklam. Arkadaşlar adam bize adam bizi öldürüyor arkadaşlar, reklam. Deniz şu reklamdan bir çıkıver ya.
Happy! Dur bir.
Arkadaşlar <laughs> diyoruz.
Hey.
Bu sefer bak kulağına sordum. İki şeyi söylüyor.
Arkadaşlar Deniz bu sefer kamerayı
Karakterinin iki ayı üzerinde mi durmakta? Evet. Söyleme. Bu çünkü duyuyor.
Ya.
Ve cidden duyuyor.
Tamam, Spider-Man.
Karakterinin karakterinin bir
Akinator Spider-Man ya. Şaka yaptık biz sana. <laughs>
karakterinin bir sinema filmi
Yok yok.
filminden mi? Aslında kameraman kameraman her yerde var.
Duydu zaten.
Videolarda kamera kullanılıyor. Dur.
Hayır hayır.
Karakterinin saçı var mı? Hayır. Karakterinin robotik parçaları var mı? Robotik. Karakterinin kötü mü? Hayır. İyi. Karakterin dev mi? Dev türleri var ama bizimki hayır. Karakterin bir çizgi filmde mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterinin ağzı var mı? Hayır. Bu ne? Hayır. Karakterin dışına karakterinin ışınlanabiliyor mu? Hayır. Işınlanam. Karakterin uçabiliyor mu? Hayır. Karakterini ne sen mi kontrol etmektesin?
Herhalde değil. Karakterinin sava- savaşır mı? Evet. Karakterin özel güçleri var mı? Yok. Karakterin müzik yapıyor mu? Hayır. Karakterinin hanlarla alakalı bir rumuzu var mı? Hayır. Karakterin mo- motosikletle kullanıyor mu? Hayır. Karakterin karakterin yeşil gözlü mü? Göz yok. Karakterinin bir halka kullanmakta mı? Halka derken önündeki halka var ama o kameraya giriyor. Hayır.
Yürü zor.
Karakterinin Minecraft'la ilişkisi var mı? Aslında onun modları var biraz.
Evet ama yok.
Evet, yok. Karakterinin karakterin uçuyor mu? İkinciye sormam. Karakterin kadın mı? Hayır, erkek.
Kadın ama
Karakteri karakter artık karakterim diyor. Karakterim kılıç kullanıyor mu? Hayır. Karakterinin derisi var mı?
yok.
Yok. Üstten oluşuyor üstü. Kameraman bildi. Şimdi ne tutacağını kimse bilemez. Sana da sana da söylemeyeceğim.
Spiderman
Arkadaşlar biz videoda olduğumuzu unutmuşuz.
Ben hiç unutmadım ki.
Hmm. Arkadaşlar bir reklam çıktı. Bak sana söylemeyeceğim bu sefer. Bacakları var mı?
Karakter
Hmm.
bir düşünelim. Bence var. Aa, aa.
Şöyle başlayan bir şey tuttum. Ama sen söyleme hiç.
Spiderman.
Evet, Spiderman tuttum. Karakterinin bacakları var mı? Evet. Karakterinin savaşır mı?
Evet evet.
Hayır.
Evet.
Karakterinin elleri var mı? Evet. Karakterin otuz yaşından büyük mü?
Yok.
Hayır. Karakterinin mavi mi giyiyor? Hayır. Karakterinin iki gözü var mı? Evet. Karakterinin sa- savaşı var mı?
Bak.
Hayır.
Savaşıyor.
Karakterinin karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Normal bir filmi var. Hayır. Çizgi film. Hayır. Ay sinema filmi var. Karakterimin şekli hayvan şeklinde mi?
Hayır.
Hayır.
Ben YouTube izliyorum.
Karakterin bir oyun karakteri mi?
Oyunu, Emir oyunun sesini kıs, arkadan müzik açayım.
Hayır. Deniz annem çağırıyor.
Biliyorum. Geliyorum anne. Dur bir, e, anne bir dakika. Hmm.
Evet, karakterim şişman. Karakterin mor mu? Hayır, değil. Karakterin kırmızı mı? Hayır, değil.
Heh, buldum. Açıyor.
Aç aç.
Açtım. Pardon arkadaşlar, reklam.
Karakterin...
Heh.
Hayır.
Bak neyi açtım. Kral Şakir Mutlu Avcı. <laughs> Onun müziğini açayım dedim. Bu olmadı. Bu de bu olmadı, bu olmadı.
Hı.
Güzel bir şey açayım mı? Aa buldum. Arkadaşlar. Geliyorum anne. Merhaba. Ben videoya gidiyorum. Arkadaşlar videoda aksilikler oldu. Pardon Emir, koş koş.
Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümektedir? Evet. Karakterin bir bir insan mı?
Hı hı.
Hayır değil.
Evet.
Karakterin sarı mı? Hayır değil. Karakterin kötü mü? Hayır değil. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Bir kere çıkmıştı.
Neye?
Ne?
Neyi soruyor?
Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin metalden mi oluşmakta? Hayır. Terminator sandı. <laughs> Beynini yaktım.
Bakayım.
Karakterin araba ayla bir ba- bağlantısı var mı? Hayır.
Spiderman bir ara araba kullandı bir bölümünde.
Hayır yok.
Yok, kullandı bir bölümde.
Ben başka bir şey tuttum aslında. Karakterin aya ayakkabı giyiyor mu? Evet giyiyor. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin iki kulağı var mı? Evet. Karakterin hiç uzayda da bulundu mu? Hayır.
Nasıl bulunacak? Ee, Emir sen oyunun sesini aç, ben ben Mini Giraffe T V'ni izleyeceğim.
Arkadaşlar videoda olduğumu unutmuşum. Karakterin bir ayı mı? Değil.
Evet arkadaşlar, Mini Giraffe T V'ni dinleyin.
Karakterin gerçek var mı? Kimmiş? Nadim Deniz bulamadı.
Ne? Neyi tutmuştu?
Ha, hassas içerik.
Neyi tuttu?
Dur be. Başlama ekranı.
Ya.
Başlama ekranı değil, ben Shrek tutmuştum. Aslında. Ben Shrek tuttum, bilemedim. Bak yani duyuyor. Arkadaşlar bay bay.